Merhaba. ABD'de hükümet kapanması ikinci haftasına girdi. Resmi makro verilerin yayımlanamaması hem FED hem de yatırımcılar için görünürlüğü azaltarak belirsizliği artırıyor. Bu ortamda piyasalar daha çok bekle gör modunda hareket ediyor. İstatistik Bürosu geçen haftaki istihdam raporunu ertelemişti. Ancak 15 Ekim'de açıklanması planlanan enflasyon verisini hazırlamak için personelini geri çağırdı. Fakat açıklanma tarihi yine de ertelenebilir. Tahvil tarafında ise beklenenin aksine yüksek volatilite olmadı. Hafta içinde ABD 10 yıllık tahvil getirisi %4.17'ye çıktıktan sonra %4.10'a geriledi. 2 yıllık tahvil getirisi ise %3.60 seviyesini test edip %3.57 seviyelerine geri çekildi. Kapanmanın devam etmesi halinde veri körlüğü daha da artabilir. Bu durum volatiliteyi yükseltebilir ve eğride dikleşme riskini beraberinde getirebilir. Özellikle uzun vadeli tahvillerde yükseliş görmek mümkün. Avrupa tarafında Fransa'da ise başbakan göreve geldikten kısa süre sonra istifa etti. Bu ani siyasi çalkantı Fransız tahvillerinde sert satışa yol açtı. 10 yıllık tahvil getirisi %3.60'a kadar yükseldi ve spreadler genişledi. Avrupa genelinde risk algısı arttı. Sonrasında Cumhurbaşkanı Macron'un parti liderleriyle görüşerek kısa süre içinde yeni atama yapacağı açıklaması piyasada erken seçim ihtimalinin zayıfladığı beklentisini yarattı. Bu da tahvillere bir miktar rahatlama getirdi. Bölgedeki önemli bir risk ölçütü olan Fransız 10 yıllık tahvilleri ile Alman tahvilleri arasındaki getiri farkı erken seçimlerin önlenmesi sonrası bu hafta başına ulaşılan 13 yıllık zirveden 81 baz puana geriledi. Japonya'da ise LDP'nin yeni lideri genişlemeci politikaları destekleyen Takaichi olmuştu. Bu beklentiler uzun vadeli Japon tahvillerinde hafta başında yukarı yönlü hareket getirdi. Ancak haftanın asıl şoku iktidar koalisyonunun dağılması oldu. LDP ile küçük ortak Komeito arasında görüşmeler sonuçsuz kaldı. Bu siyasi belirsizlik Japon tahvillerinde volatiliteyi artırıp getirilerde dikleşme eğiliminin sürmesine yol açabilir. ABD'de kapanma, Fransa'daki siyasi kriz ve Japonya'daki koalisyon belirsizliği gelişmekte olan ülke Eurobondları üzerinde risk primi baskısı yarattı. Yatırımcılar bu ortamda temkinli bir duruş sergiledi. Türkiye'de küresel hareketlere paralel getirilerde sınırlı yükselişler yaşandı. Hazinenin 10 yıllık tahvil getirisi %6.75'e kadar çıktı. Türkiye 5 yıllık CDS'i 263 seviyelerine geldi. Ayrıca bu hafta vakıf katılım AT1 vadesiz sukuk ihracı yaptı.
İhraç büyüklüğü 500 milyon dolar, getirisi ise %8.375 oldu. Garanti Bankası ise sermaye benzeri 2036 vadeli ihraç gerçekleştirdi. İhraç büyüklüğü 700 milyon dolar, getirisi ise %7.625 seviyesinde oldu. Kısaca altın tarafına bakarsak güvenli liman alımlarıyla 4000 dolar seviyelerine kadar çıktı. ABD hükümet kapanması gibi durumlar düzelirse burada orta vadeli yön yukarı olsa da kısa vadede düzeltme görebiliriz. Fakat ayrıca şu grafiğe de bakalım. Daha fazla üstünde yorum yapılabilir ve farklı sonuçlara varılabilir fakat altın fiyatı zirve seviyelerde olmasına rağmen altın ETF tutan sayısı olarak hala 2021 seviyelerine gelememiş. Merkez bankaların altın alımlarına devam ettiğini biliyoruz. Fakat yatırımcı tarafına bakınca altın fiyatı yukarı gittikçe bu seviyelerden yeni alımlarda temkinli durulduğu sonucuna varılabilir gibi görünüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.